Hoş geldiniz. Bu hafta masamızda sizin paylaştığınız ve oldukça cesur bir soruyu merkeze alan bir makale var. Sosyalizm neye benzer? Şimdi günümüzde pek çoğumuz kapitalizmin yol açtığı krizler, eşitsizlikler, yani neye karşı olduğumuzu aslında çok net biliyoruz. Ama iş peki yerine ne koyacağız sorusuna gelince zihnimizdeki resim genellikle biraz bulanıklaşıyor. İşte bugünkü amacımız bu makalenin çizdiği o somut vizyonu tüm ayrıntılarıyla bir deşmek.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Çünkü makale daha en başında bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, bu bir kehanet ya da bir falcılık değil. Marksistlerin bilimsel sosyalizm dediği bir yöntemle ilerliyor. Yani bugünün toplumuna bakıyor, onun çelişkilerine, potansiyellerine ve buradan gelecekteki bir toplumun neye benzeyebileceğine dair mantıksal çıkarımlar yapıyor. Başka bir deyişle kristal küreye bakmıyor, kapitalizmin kendi içinde taşıdığı o geleceğin tohumlarını arıyor.
Geleceğin tohumları. Güzel bir benzetme. O zaman bu tohumlardan yola çıkarak başlayalım. Her şeyin başı ekonomi olduğuna göre makale işe nereden başlıyor? Sanırım ilk eleştiri her şeyin kar amacıyla yapılması üzerine.
Tam olarak öyle. Makalenin temel argümanı, kapitalizmin en büyük çelişkisinin bolluk içinde yoksulluk yaratması. Yani bir yanda inanılmaz bir üretim gücümüz, teknolojimiz, bilgimiz var, diğer yanda ise bu gücü temel insani ihtiyaçları karşılamak için kullanamıyoruz. Ve bu soyut tespiti çok çarpıcı, gündelik hayattan örneklerle somutlaştırıyor.
Mesela ne gibi örnekler var?
İlki atıl kapasite meselesi. Gelişmiş ülkelerdeki fabrikaların üretim tesislerinin ortalama %70-%80 kapasiteyle çalıştığını söylüyor. Basit bir matematikle bu ne demek? Mevcut altyapıyla üretimi bir anda neredeyse %50 artırabiliriz demek.
Bir dakika, bu inanılmaz bir rakam. Yani neredeyse bir fabrika daha kurabilecek kadar gücümüz varken bu gücü sırf karlı olmadığı için boşta bekletiyoruz. Sadece bu bile akıl almaz bir israf.
Kesinlikle.
Peki bu durum insanlara, yani iş gücüne nasıl yansıyor?
İşte çelişkinin ikinci boyutu da tam burada ortaya çıkıyor. Bir yanda dünya genelinde 1 milyar civarında işsiz veya eksik istihdam edilen insan var. Yani potansiyeli kullanılmayan dev bir kitle. Diğer yandaysa makalenin yazıldığı dönemde Britanya'daki çalışanların dörtte biri geçinebilmek için ikinci bir işte çalışmak zorunda. Yani birileri işsizlikten kırılırken diğerleri fazla çalışmaktan tükeniyor. Kaynakların ne kadar akıl dışı dağıtıldığının kanıtı bu.
Ve bu akıl dışılık en temel ihtiyacımız olan barınma konusunda da karşımıza çıkıyor sanırım.
Hem de nasıl? Makale sadece Londra'da on binlerce insanın sokakta yaşadığı bir ortamda ülke genelinde tam 610 bin boş konut olduğunu belirtiyor. Hatta çok spesifik bir örnek veriyor.
Londra'daki Milyonerler Sokağı olarak bilinen Bishops Avenue. Buradaki malikanelerin üçte birinin boş ve çürümeye terk edilmiş halde olduğunu söylüyor.
Peki neden boş bu evler? Sadece satılmayı mı bekliyorlar?
Hayır hayır, mesele o değil. Bu evler artık barınma aracı olarak görülmüyor. Zenginler için birer yatırım aracı. Bir nevi bankadaki altın gibi. İçinde kimsenin yaşamaması, değerinin artması için bir sorun değil.
Anladım.
Son olarak gıda israfı var. Avrupa Birliği'nin o meşhur gıda dağları ve süt gölleri, fiyatlar düşmesin diye milyonlarca ton ürün ya imha ediliyor ya da çiftçilere üretmesinler diye para ödeniyor. Bütün bunlar olurken her yıl milyonlarca çocuk yetersiz beslenmeden ölüyor. İşte makalenin temel tezi şu: bu anlamsız israfın tek bir sebebi var, o da kar güdüsü. Eğer bu güdüyü denklemden çıkarırsanız bu devasa potansiyeli doğrudan insanlığın refahı için kullanmaya başlayabilirsiniz.
Yani temel mantık şu, sorun bizim üretim yeteneğimizde değil, üretimi neye göre organize ettiğimizde. Kârı denklemden çıkarırsak mevcut kaynaklarla bile bambaşka sonuçlar elde edebiliriz diyor.
Aynen öyle.
Bu da bizi kaçınılmaz olarak planlı ekonomi fikrine getiriyor. Ama bu fikir genellikle bize anlatılan rekabet verimlilik getirir teziyle çelişiyor gibi sunulur. Makale bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Tam tersi bir argümanla yaklaşıyor. Rekabetin kendisinin devasa bir israf kaynağı olduğunu söylüyor. Düşünsenize, aynı caddede yan yana açılan ve neredeyse aynı ürünleri satan süpermarketler. Her birinin ayrı ayrı yaptığı reklam kampanyaları, pazarlama giderleri. Ya da teknoloji devlerinin patent savaşları. Apple ve Samsung'un birbirlerine açtığı o milyarlarca dolarlık davaları bir hatırlayın. Bu kaynaklar yeni teknolojiler geliştirmek yerine rakibi engellemek için harcanıyor. Zaten makale günümüzdeki serbest rekabet fikrinin büyük ölçüde bir efsane olduğunu da ekliyor. Dev bankaların ve kartellerin karlarını korumak için kapalı kapılar ardından anlaşıp fiyatları birlikte belirlediğini söylüyor.
Bir dakika, burası çok ilginç. Yani makale diyor ki, sosyalist planlamanın en büyük örneğini aslında bugünün en büyük kapitalist şirketlerinin içinde zaten görüyoruz. Bu bize anlatılan serbest piyasa anlatısına tamamen ters bir bakış açısı.
Kesinlikle. İşin kilit noktası bu. Makale, Texas Instruments gibi dev bir çok uluslu şirketin örneğini veriyor. Bu şirket, dünyanın dört bir yanındaki operasyonlarını, Ar-Ge'sini, üretimini, lojistiğini, fiyatlandırmasını, her şeyini tek bir merkezden, Dallas'taki genel merkezinden inanılmaz bir hassasiyetle planlıyor.
Makalenin sorusu şu: eğer bir şirket karını maksimize etmek için bu kadar karmaşık bir küresel planlama yapabiliyorsa, biz neden tüm ekonomiyi toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için planlayamayalım? Sosyalizmin yapacağı şey, bu planlama mantığını alıp birkaç patronun çıkarı için değil, demokratik bir şekilde herkesin çıkarı için uygulamaktır diyor.
Kulağa mantıklı geliyor ama planlı ekonomi denince birçok dinleyicimizin aklına Sovyetler Birliği'ndeki kıtlıklar ve verimsizlik gelecektir eminim. Makale bu olumsuz imajla nasıl başa çıkıyor? Bu eleştirilere bir cevabı var mı?
Var, hem de doğrudan bu konuyu örnek. O dönemin tüm bürokratik baskılarına, antidemokratik yapısına ve yaşadığı korkunç sorunlara rağmen Sovyetler Birliği'nin 50 yıl gibi kısa bir sürede geri bir tarım toplumundan uzaya ilk insanı gönderen dünyanın en büyük ikinci sanayi gücüne dönüşmesinin altını çiziyor. Bunu planlı ekonominin muazzam potansiyelini bir kanıtı olarak sunuyor.
Hı hı.
Veya daha yakın bir örnek olarak Küba. Onlarca yıldır süren o acımasız ambargolara rağmen ortalama yaşam süresi, okuryazarlık, bebek ölüm oranları gibi, yani bu temel sosyal göstergelerde ABD gibi dünyanın en zengin ülkesiyle yarışabilmesini de yine bu merkezi planlama sayesinde başardığını iddia ediyor.
Anlıyorum. Peki ekonominin kar için değil de ihtiyaçlar için planlandığı bir toplum hayal edersek, bu durum gündelik hayatımızı nasıl etkiler? Özellikle çalışma, para gibi kavramlara ne olur?
Makaleye göre ilk ve en somut sonuç çalışma saatlerinin ciddi şekilde azalması. Düşünün, en başta bahsettiğimiz o atıl kapasiteyi devreye sokuyorsunuz, işsizleri istihdam ediyorsunuz ve kar kaygısı olmadan otomasyonu ve teknolojiyi işçilerin yerine değil, onlara yardımcı olmak için sonuna kadar kullanıyorsunuz. Sonuç olarak aynı işi çok daha az insan emeğiyle yapmak mümkün hale gelir. Buna Brezilya'daki işçi kontrolündeki Flasko fabrikasını örnek veriyor. İşçiler yönetimi devraldıktan sonra ilk işlerinden biri haftalık çalışma saatini 40'tan 30'a düşürmek olmuş. Hem de üretimi arttırarak.
Bu hepimizin hayali olsa gerek. Peki o zaman şu kritik soru geliyor. Eğer temel ihtiyaçlar zaten karşılanıyorsa ve insanlar daha az çalışıyorsa onları çalışmaya ne teşvik edecek?
Bu çok yerinde bir soru ve makale, teşviklerin doğasının kökten değişeceğini savunuyor. Kapitalizmdeki temel teşvik, çalışma özgürlüğü adı altında aslında bir zorunluluktur. Yani ya çalışırsın ya da aç kalırsın. Sosyalizmde ise bu çalışmaktan özgürleşmeye doğru evrilir. Yani daha az insan emeği gerektiren, daha çok boş zaman yaratan bir toplumu hep birlikte kolektif bir çabayla inşa etme motivasyonu öne çıkar.
Ayrıca para dışı motivasyonların gücünü de hatırlatıyor. Bir işi iyi yapmanın getirdiği tatmin, toplum tarafından takdir edilme, yaratıcılığını kullanma, yeni şeyler öğrenme.
Bu durumda paranın rolü de zamanla azalacak demektir.
Evet, öngörü bu yönde. Toplum makalenin süper bolluk dediği aşamaya geldiğinde, yani üretim kapasitesi herkesin tüm makul ihtiyaçlarını rahatça karşılayabileceği bir noktaya ulaştığında, paranın bir dağıtım ve karneleme aracı olarak işlevi kalmaz. Yavaş yavaş anlamını yitirir ve ortadan kalkar. Bu yavaş yavaş ortadan kaybolma süreci, yani teorideki adıyla sönümlenme, sadece para için değil, devlet için de geçerli.
Peki, paranın ve maaşların önemini yitirdiği bir toplum hayal edersek, aklıma hemen şu geliyor. Bizi yöneten, kuralları koyan yapıya, yani devlete ne olacak? Onun da rolü değişiyor mu?
Makaleye göre devlet sadece rolünü değiştirmiyor, zamanla gereksiz hale geliyor. Çünkü devleti sınıflar arasındaki uzlaşmaz çelişkileri bastırmak için var olan bir silahlı adamlar topluluğu olarak tanımlıyor. Yani bir sınıfın diğeri üzerindeki egemenliğini sürdürme aracı. Eğer fabrikalar, bankalar, topraklar gibi temel üretim araçlarının özel mülkiyeti kalkarsa, toplumdaki temel sınıfsal ayrım da ortadan kalkar. Sınıflar ortadan kalkınca da devlete olan ihtiyaç kalmaz diyor. Hatta sınıflı toplumlar ortaya çıkmadan önceki İrokuz yerlileri gibi toplulukları, devletsiz ama son derece organize bir yaşamın mümkün olduğuna dair tarihsel bir kanıt olarak gösteriyor.
Devletsiz bir toplum. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi bu kulağa biraz kaotik veya en azından çok ütopik geliyor. Peki yönetim nasıl sağlanacak? Kararları kim, nasıl verecek?
İşte bu noktada makale, proleter demokrasi adını verdiği, bizim bildiğimiz temsili demokrasiden çok farklı, doğrudan bir yönetim biçimini tarif ediyor. Bunun da en net tarihsel örneği olarak 1871 Paris Komünü'nü masaya yatırıyor. Komünün getirdiği dört temel ilke, bu yeni demokrasi anlayışının nasıl işleyeceğine dair somut bir çerçeve sunuyor.
Neydi bu ilkeler, merak ettim.
Birincisi, daimi ordu ve polis yok, onun yerine halkın kendi kendini savunması, yani silahlanmış halk var. İkincisi, tüm kamu görevleri, memurlar, yargıçlar dahil, istisnasız seçimle iş başına geliyor. Üçüncüsü, seçilen bu görevliler halk tarafından her an görevden geri çağrılabiliyor. Ve en önemlisi, vasıflı bir işçiden daha fazla maaş alamıyorlar. Ve dördüncüsü, meclis, bugünkü gibi sadece konuşulan, laf üretilen bir yer değil, hem yasama hem de yürütme işlevini birleştiren, yani kararları alan ve aynı zamanda uygulayan, çalışan bir organ.
Bu ilkeler bir araya geldiğinde ortaya çıkan resim şu: Gerçek demokrasi, ekonomik gücü elinde tutmaktır. Makaleye göre toplumun kaderini belirleyen en kilit kararları seçilmemiş bir avuç patron ve bankacı verirken, bizim 5 yılda bir sandığa gitmemiz tam anlamıyla bir demokrasi sayılmaz.
Kesinlikle. Demokrasinin temelinin neyin, nasıl ve kimin için üretileceğine kolektif olarak karar vermek olduğunu vurguluyor. Bu anlayış hukuka da yansıyor. Hukuk artık soyut, herkese eşit ama aslında mülkiyeti koruyan o kön adalet olmaktan çıkıyor, somut olarak çalışan insanların çıkarlarını savunan bir araca dönüşüyor. Kolektif mülkiyetle birlikte hırsızlık gibi mülkiyete karşı işlenen suçların temel nedeni de ortadan kalkacağı için suç oranlarında da ciddi bir düşüş olacağı iddia ediliyor.
Makale toplumsal yapıdaki diğer derin yaralara da değiniyor, milliyetçilik, cinsiyetçilik, ırkçılık gibi. Bu vizyonda onların akıbeti ne olacak?
Metne göre bu ayrımcılıkların hepsi maddi temellere dayanıyor ve sosyalizmde bu temeller ortadan kalkacağı için zamanla onlar da sönümlenecek. Örneğin, ulus devletin ve milliyetçiliğin sermayenin pazarları bölmek ve rekabet etmek için yarattığı tarihsel bir ürün olduğunu söylüyor. Sosyalizm ise doğası gereği enternasyonalist, yani uluslararası bir işbirliğine dayanır. Rekabetin yerine küresel planlama aldığında milliyetçiliğe de yer kalmayacağını savunuyor.
Peki ya kadınların ezilmesi, yani cinsiyetçilik? Bunun maddi temeli nedir?
Makale, kadınların ezilmesinin kökenini özel mülkiyetin ve ailenin ortaya çıkışına dayandırıyor. Çözüm olarak da bugün ağırlıklı olarak kadınların üzerine yıkılan o ücretsiz ev emeği ve çocuk bakımı yükünün toplumsallaştırılmasını öneriyor. Yani herkesin erişebileceği yüksek kaliteli ve ücretsiz kamu kreşleri, yemekhaneler, çamaşırhaneler, bu hizmetlerle bu yük bireylerin, özellikle de kadınların omuzlarından alınıp toplumun ortak sorumluluğu haline getirildiğinde cinsiyetçiliğin maddi temelinin de ortadan kalkacağını öne sürüyor.
Irkçılık için de benzer bir mantık mı işliyor? Yani onu da egemen sınıfın bir aracı olarak mı görüyor?
Evet, ırkçılığın egemen sınıfın işçileri bölmek, böl ve yönet taktiğiyle birbirine düşürmek ve böylece daha kolay sömürmek için kullandığı zehirli bir ideoloji olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla ortak çıkarlara sahip sınıfsız bir toplumda ırkçılığın da işlevini yitireceği savunuluyor. Ama makalenin altını çizdiği çok önemli bir nokta var.
Nedir o?
Bu dönüşümlerin sistem bir gecede değişince sihirli bir şekilde olmayacağı, mücadelenin kendisinin de dönüştürücü bir gücü olduğu. Buna örnek olarak 1984-85'teki Büyük Britanya madenci grevini veriyor.
O ortak ve zorlu mücadele sürecinde geleneksel maço madenci toplulukları içindeki erkek-kadın ilişkilerinin nasıl radikal bir şekilde değiştiğini, kadınların grevde nasıl öncü roller üstlendiğini ve eski önyargıların nasıl paramparça olduğunu anlatıyor. Yani yeni bir toplumu kurma mücadelesi aynı zamanda yeni insanı da yaratıyor diyor.
Toparlayacak olursak, kar yerine ihtiyacı merkeze alan planlı bir ekonomi, zamanla gerekliliği ortadan kalkan bir devlet ve para ve toplumsal ayrımcılıkların maddi temellerinin kurutulduğu bir toplumsal vizyonu ele aldık.
Evet ve makalenin son vurgusu bence geleceğe dair en umut verici olanı, sosyalizm bir tarihin sonu değil, tam tersine gerçek insanlık tarihinin başlangıcıdır. Yani insanın artık piyasanın kör ve kaotik güçleri tarafından bir o yana bir bu yana savrulmaktan kurtulup, kendi kaderini ve gezegenin geleceğini bilinçli olarak şekillendirmeye başladığı bir çağdır. Günümüzün en yakıcı sorunu olan iklim krizi gibi devasa problemlerinde ancak kar amacı gütmeyen, uluslararası bir planlamayla çözülebileceğini bu bağlamda ekliyor.
Size üzerinde düşünebileceğiniz son bir düşünce bırakalım o zaman. Makale, sosyalizm altında siyasi partilerin bile bugünkü anlamını tamamen yitireceğini öne sürüyor. Artık birbirleriyle çatışan sınıf çıkarlarını değil, ortak kaynaklarımızı en iyi nasıl yöneteceğimize dair farklı fikirleri temsil edecekler. Yani tartışmalar pastadan kim daha büyük dilim alacak kavgası üzerine değil, hangi bilimsel araştırmalara öncelik vermeliyiz, enerjimizi sürdürülebilir kaynaklardan nasıl üretmeliyiz, şehirlerimizi nasıl daha yaşanılır kılabiliriz gibi sorular üzerine dönecek, siyasetin doğasının temelden değiştiği, pastayı büyütmeyi ve herkes için daha iyi hale getirmeyi tartıştığımız bir dünya nasıl olurdu?